Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Niye biz bu şekilde <laughs> konuşuyoruz? Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz bizim telefon karıştırma serimiz var. Hepimize yaptık. Sadece bir kişi kaldıydı. Herkes de yorumlarda istemiş. Yağız, yani misafirçocuğu arkadaşlar.
Kesin şırdan aratmıştır arkadaşlar.
Şimdi Yağız PlayStation'da oynuyor. Haberi yok. Biz şimdi gizlice gideceğiz ve içeriden telefonunu alıp
Çok heyecanlıyım var ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Onun telefonundan neler çıkar neler.
neler çıkacak Ali, ben de tahmin
Neler neler.
Baba hemen gidelim.
edebiliyorum.
Anime, anime.
Evet baba.
Bence de gel gel gel.
Baba hemen gidelim.
Arkadaşlar buraya kurduk her şeyi.
Evet.
Dur.
Her şeyin olsun ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bak beni geride bırakmayın, koşamıyorum.
Baba niye koşamıyor? Eski futbolcu değil misin sen?
Baba sen geç benim önüme.
Sen yürü yürü. İşte. Diyeyim ki ben mutfağa doğru gideyim. Evet.
Çok eğlenceli bir video olacak nerede?
Ne oynuyorsun lan? Fortnite mi oynuyorsun? Oğlum yok.
Ay! Karıştırıyoruz.
Bebe koşmaya üşeniyor arkadaş.
Üşeniyor, koşmaya üşeniyor. Böyle bir şey var mı?
Anne anne kapamıyor anne.
Dur dur dur.
Ne lan?
Tam kilitledim. Kalkmaya, koşmaya üşeniyor. Arkadaşlar ekran kaydını da başlattık ve Yağız.
Evet.
Yağız'cım.
Horoz var duvar kağıdında.
Evet. Ve gözlük takmış bir horoz var.
Evet, horoz, o horoz mu?
Evet.
Horoz Yağız.
Ben onu ne sandım biliyor musunuz? Biz bir tane video çektiydik ya.
Aha bildirim geldi.
Bildirim geldi.
Mustafa Çırak.
Mustafa Çırak.
Ne diyor? Hadi PUBG'ye girelim.
Aga yak yak yazmış.
Hadi ilk fotoğraflara girelim.
Fotoğraflara giriyoruz. Sushi Ko yüklemiş, o ne?
Sushi yiyor arkadaşlar.
Değişik değişik.
Çocuğun şeyde bile, telefonda bile yemek var.
Yemek var ya.
Arkadaşlar bunlar her an neydi ismi?
Sushi. Evet, hadi.
Fotoğraf.
İsmini unuttuğum bir şey çıkabilir.
Fotoğraflar.
Kaç tane fotoğraf var?
Foto.
Sizce kaç tane fotoğraf vardır?
Bence 27 falan.
Lan benim bir fotoğrafımı çekti o gayet güzel.
Yok yok, sildi onu.
Arkadaşlar bu yedekleme kardeşim.
<laughs> Rezil olurum.
Aa, fotoğraf var.
Evet.
Videolar var.
Bu ne ya?
Bu ne?
Bu ne?
Bu kim?
Yaz. <laughs>
Size bir şey diyeyim mi? O telefondan çok malzeme çıkar.
Aynen öyle. Şimdiden başladı. Aa.
<laughs>
<laughs>
Haftalık 20.
Canlı yayın.
Oyun.
Benimle çıkar mısın? No. Bu ne?
Aa!
Daha
Başka in.
Bunlar ne?
Bunlar ki?
yayıncıları kaydetmiş hep TikTok.
Canlı yayınları almış.
Bir kızın gözü var.
<gasps>
Bir kızın gözü ama var. Sadece göz.
Evet. Bundan var ya.
Salim dolu şey var.
He,
Mesajlaşmalar var.
Bu ne?
bunun bir tane sevgilisi vardı.
Başka? Yağız.
Yaz.
Gir hadi gir.
Arkadaşlar çok değişik şeyler var ya.
Evet ya, bunlar ne?
Maskeli hep resimler yapmış. Hep maskeli resimler.
Lan bu benim.
Kuzey sizin küçük. Salim'in küçüklüğü var.
Arkadaşlar.
Bunlar ne arıyor?
Kuzey'in küçüklüğü. Salim'e bak. <laughs> Salim. Hadi hadi bir tane resim var çok komik. Aç aç başka.
Başka neler var?
Biz
Bizim videolarımız var.
Benle Yağız'ın fotoğrafı.
şunu çekmiş 12 milyon izlenen video.
<laughs>
Fake hesapları var mı?
Bir bakalım hemen sen burada başka bir
Tamam şu
Dur dur
şey yok.
fotoğraflardan çıkar.
Ali, dolu fotoğraf var. Siz varsınız hep telefonunda.
Evet.
Harbi ya.
Hep Kuzey ile Salim var arkadaşlar.
Çocuğun kendi fotoğrafından biz varız arkadaşlar.
Mesajlaşmalar var Salim, bunlar ne? Salim bence başka bir şeylere gir.
TikTok'a girelim, TikTok.
TikTok'a mı girek? Dur sesini kısa.
TikTok'a gir.
TikTok'a girdik arkadaşlar.
TikTok'ta kimleri takip ediyor?
Fotoğraflarda
İlk keşfetine devam ediyor.
Ve ismi ne?
bak. Bilek Yağız Efe Köse <laughs> 265.
Bilek Yağız Efe Köse.
265 takipçisi var.
Bu videoyu izleyelim. Ben de varım bu videoda.
265 bin.
Hayır, 265. Sadece 265.
Evet.
Benim.
Oyunlar hep oyun.
Aha.
Bunlarda sen varsın Salim.
Evet. Kolunda yine benim şeyim var bak benim.
Senin kol. O ne ya?
Aa misafirçocuğu.
Aa.
Sen kimsin kardeşim? Abi sen misafirçocuğu değil misin? Evet benim kardeşim. Ne gülüyorsun lan?
Aa bu ne?
<laughs> Kimleri takip ediyor?
<laughs> Başka kimleri takip ediyor? Onlara bak.
30 kişiyi takip
30
Evet,
ediyor.
kişi.
kimler?
Valorant, Hayvan Neysi, Alfa.
Bunlar kim ya?
Arkadaşlar
Bizi?
Goril Faruk'u takip ediyor.
bizi takip ediyor.
Bizi de takip ediyor.
Ama senin hesabını da takip ediyor.
Beni de takip ediyor. Benim hesabımı da takip ediyor.
Arkadaşlar Yaver'i şuna benzetiyormuş.
Başka hesabı var mı?
Başka fake hesap
Bakalım.
Vay!
var. Ama o da aynı.
Ay.
O da aynı.
Hayır, belki başka kişileri takip ediyor. Bak
Evet.
Ona gir bakalım.
105 bildirim gelmiş arkadaşlar.
Oo, bunda daha çok.
2018 takip ediliyor.
Aha, bunda ne video atmış?
Bunda yok.
Kaydedilenlere bakak.
Kaydedilenlere bak.
Döner, <laughs> yemek kaydetmiş arkadaşlar.
Döner kaydetme.
Roblox kaydetmiş.
Oyun, anime.
Anime, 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 anime.
Anime, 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 anime ne ya?
Şimdi Instagram.
Şimdi.
Instagram'a gir.
Kimlerle mesajlaşmış?
Instagram. Aa, mesajlar.
Bak.
Hadi bakayım. Oo! Bu ne?
Aa! Oo!
Kızlar filan var.
Ecrin Çoban'a mesaj atmış. <laughs>
Aa, kime?
Ecin tutuyor bana.
O kim?
Benimle arkadaş.
Ne yazmış?
Bu ne?
Benimle arkadaş olur musun yazmış.
Benimle arkadaş olur musun? Yes. Arkadaşlar.
Aa. Başka?
Hoşlanmayan. Şimdi ne yapalım? Neye bakalım?
Şimdi şu sushi koya bakmak
Snapchat'i var mı?
Ya boş ver.
istiyorum ben.
Sonra
WhatsApp.
Evet.
WhatsApp'a giriyor.
giriyorum.
Oo, dolu kişi var.
Aşk.
Aşk kitap.
Aşk kitabım.
Aşk kitaplar.
Aa, aşk.
Aşk ol. İnsan yaz benim kanka.
Ya.
Oo! Ses kaydı bile var.
Aslında lan yüzünü merak ediyorum. Ama.
Oo.
Bu kız mıymış? Seslere gir sese.
Bul için ferahlayın. Yasaklanan reklam. Başka fotoğrafın yok mu? O benim arkadaşım ya.
Aha, sesini kalınlaş.
<laughs> Hadi.
Ay girsene bir de o da ses.
Tamam başka şeylere bak.
Hayır bir gir ona gir. Başka ne sesler atmış.
Aynen.
Dur neredeydi?
Aşkitom.
Aşkitomu.
Yengemiz heyecanlı düştüm yan varsa küstüm. Şimdi sakallandım. Benim binna binna. Olmayan şarkıyı.
Sonra arkadaşlar
Dolu kişi.
Başka kimse yok.
ne yapalım?
Bizi ne diye kaydetmiş?
Ne yapalım? Ne yapalım?
Bizi ne diye kaydetmiş?
Ne yapalım? Onu boş verin.
Son arananlara girelim.
Bizi ne diye kaydetmiş?
Hayır.
Ya. Hikayesine video atacağız.
Evet. Aşkitom diyeceğim.
Ya benim arkadaşım ya.
Aşkitom beni unutma.
Arkadaşlar Yağız'ın sevgililerini bulduk videoda.
<clears throat> Başka fotoğrafın yok mu?
Neler neler, ben şu anda yengesi olarak şoktayım.
5 tane sevgilisini bulduk.
Daha neler neler yani.
Ben CTRL
Bu Yağız.
Evet izleyelim.
attı. <laughs>
Attık Yağız. Şey aramalara bizi ne diye kaydetmiş?
Ay bak sevgilim falan eklersin aşkitom ne?
Bizi ne diye kaydetmiş?
Aşk o. Bir de kanka bunu atmış, anlamadım ki ben.
Diyor ki kanka diyor bir de aşkitom ya.
Ben de anladım. Şu anda arkadaşlar benim kafa çorba gibi oldu.
Ben bu Yağız'dan
Çözemedim.
E o zaman anne getir de içelim.
bunu bekledim.
<laughs>
Ben çözemedim.
Bir daha olmasın, tamam mı?
Yok. Aynen bir daha olmasın küçükler.
Buradan çıkalım son arananlara girelim.
Ya paylaş.
Bizi ne diye kaydetmiş? Ona bir gir
Tamam
Son
ya.
bakalım ya. Sakin ya.
arananlardan gireceğiz.
Ali Yanik diye kaydetmiş. Babamlar.
Aa, babana Ali Yanik diye.
Sen de Salim Yanik.
Salim Yanık diye kaydetmiş. Anne anne diye. Meral
Meral
Meral abla.
abla.
abla mı? Meral yenge, Meral abla diye kaydetmiş beni.
Kuzey kaydetmemiş herhalde.
<laughs> Meral abla ne oğlum?
Öncü döneri 4 kere ara. <laughs>
Öncü döneri 4 kere aramış.
Anne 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 anne.
Samet. Bunlar kim lan?
Anne.
Meral abla.
Meral. Başka kesin dönerci şırdancı aramıştır bak.
Lan beni niye Meral abla? Meral yenge diyeceksin.
Arkadaşlar şırdancı bulacağız.
Ben yengesiyim arkadaşlar. Dayısının eşiyim. Ben otomatikmen... Oy. Oh!
Arkadaşlar <laughs> ben böyle yapmışım.
Ne yapıyorsun oğlum?
Servan burnunda
Ben böyle yapmışım.
<laughs>
şey var.
Ne var?
En ucunda.
Sümük var diyor.
Yalan söyleme.
<laughs> Bakayım.
Bende yoktur. Var mı?
Ucunda.
Kaldır bir. Biraz daha kaldır. Biraz daha kaldır oğlum. Yok.
Yalan söyleme lan.
Yalan söyleme
Benden çıkmaz. Ben sen.
Sibel'i de Sibel diye kaydetmiş.
bebeğim.
Herkesi ismiyle beni Meral abla diye kaydetmiş. Var mı?
Evet.
Snapchat'i kullanmıyor ki.
Aa, kıvayisi var.
Vardır girek.
Karşısında ne yapacaksın? TikTok aramalarına bakak. Ona bakma.
Evet. YouTube aramaları.
Tamam ona bak.
TikTok'ta daha çok şey yaratıyor.
YouTube aramalarına bakalım.
Hani TikTok aramaları ilk. Ne oluyor lan, nereye gitti? Lan Facebook'a girdik. Bunu Facebook'ta eskidi.
En çok kim hangi arkadaşıyla konuştuysa onu
Noodle tarifi söylemi,
Dur dur.
arayalım.
Bankay challenge, kedi high school.
Dur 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 bir.
Anne bir saniye.
Bir sakin, ben okuyacağım.
Evet.
Şırdan. Soğuk kahve yapımı. Soğuk kahve yapımı üçü bir arada ile bilek yazı. Meli anneannem günden kalemetraş. Pembe Black Ugar, Black Leo Valorant. Aloe vera. Meli anneanne Petek Alemdar.
Petek Alemdar
Petek Alemdar
Şey.
kim?
değil, Polat Alemdar.
Petek Alemdar'ı bilmiyor musun anne sen?
Hayır, Petek.
Yok.
O kim?
Bilmiyor musun Petek Alemdar'ı?
Hayır.
Biliyor musun?
Ha ben Polat Alemdar.
Noodle tarifi Bankai Challenge. Şimdi neye bakacaktık?
YouTube aramaları dedik. Baktık mı ona?
Hayır.
Hayır.
YouTube aramalarını kimleri izliyor?
Bak bir de fotomat. Bunda ne yapıyorsun anne biliyor musun? Fotoğraf yolluyorsun, kendi çözüyor matematik sorularını.
Aa.
Onu yapıyor.
Şeyi aç şeyi.
Neyi?
YouTube aramalarını.
YouTube yok çocukta ya.
Ay şurada.
Var ya.
Ha. Ne aratmıştır?
Aha.
Şırdan noodle tarifi, döner, nasıl yemek yenilir?
Evet. YouTube'da ne var?
Nasıl döner?
Gir. Gir. Gir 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 gir. Ben şoktayım şu anda.
Dur dur bir sakin.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar bunları da aratmış.
Yaz bu ne? Neler araştırmışsın sen?
Ya ya.
Ya. <laughs>
Bu ne oğlum?
Ben şoktayım.
Arkadaşlar burayı bulurlarız görseniz ama şok geçirirsiniz.
Burayı yani ben kesinlikle şey yapacağım, buğulaştıracağım. <laughs> Ben şu anda şoktayım.
Neler neler.
Bu ne?
Salim bu ne?
Çıkak buradan.
Evet, buradan hemen çıkalım.
Aa!
Bu ne oğlum?
Oğlum sen ne araştırıyorsun? Ne araştırıyorsun sen?
Ben ne bilsem?
Google geçmişine bakak.
Sen neler araştırıyorsun? Ben şoktayım.
Google geçmişine bakak mı?
Gir bir bakayım Google geçmişine. Sesim soluğum gitti.
Benim de... O ya.
Aa! Biz var ya Yağız'ın yanında çok masummuşuz. Gerçekten bizim telefonlarda hiçbir şey yoktu.
Bir şey aha geliyor.
Burger mek.
Keçiören Tepe 2 Tuğla 3 kız kardeş bugünkü bölümü.
Evet.
Annem kullanıyor.
Editör Havaçılığın puanı kaç? Editörler ne kadar kazanıyor?
$100. Tövbe tövbe.
Müge Anlı iletişim attı. <laughs>
Rüyada kocamın yüzüne
Müge Anlı iletişim attı mı?
Hamsi yedikten sonra yoğurt yenir mi?
bakmaması ve konuşmuyoruz be.
Oğlum sen neleri araştırıyorsun?
Arı poleni nasıl kullanıyor? Yazın herhalde köyünde arı var arkadaşlar.
Arı poleni nasıl kullanılır?
İnanmıyorum ya. Ben şoktayım.
Ben de şu an.
Gerçekten ben şu anda şoktayım.
Daha ne yapabiliriz? Bence bakmayak ya.
Aynen, bakmayalım.
Yani aramalara bak.
<laughs> Daha bakmadım, bakma.
Mesajları, aramaları. En çok konuştuğu kimse onu arayalım.
Annem.
Kimsin? Hayır, annesinden hariç. Arkadaşlarından kimse onunla konuşacak.
Dur. WhatsApp'ta mı?
Merhaba aşkitomu de.
Tükürme oğlum yüzüme.
Arkadaşım ya.
Tamam.
Niye kız resmi var oğlum?
Dur.
Aşkitomu diye kimi kaydetmiş?
Ses çıkarmayın. Sakın ses çıkarma. Reddetti.
Dur dur yazayım kanka.
Sen kimsin yaz. Şş, öyle yap.
Kanka açsana. Acil. Aşkitomu diye kimi kaydetmiş?
Ben konuşacağım.
Çalıyor çalıyor çalıyor.
Dur sakin tamam. Reddediyor.
Reddetti.
Yaz demiş. Yaz kapıda bekliyor. Bir şey söyleyip
Gidiyor.
kapatacağım.
Açmaz.
Açar.
Açmaz.
Açar. Ben biliyorum. Engelledi yaz. <laughs>
Engelledi.
Başka kim var ya?
Bak en çok konuştuğu diyorum.
Herkesle konuşuyor anne.
Şunu aç bakayım. Bu kim be? Ubey abi kim? İyi
Aha biri
<laughs>
yaşa.
yazıyor. Oğlum Yaz ne oluyor lan ya?
Aç aç. Ben konuşacağım. Aç ara.
Ne yapıyor? Herkes reddediyor Yağız'ı.
Reddetti. Dur.
Aha efendim.
Efendim acil açtı.
Aç aç. Aç aç.
Acil. Aç aç.
Arkadaşlar ben Yağız'da bunu.
Ya o benim arkadaşım ya.
Kaç tane aşk kitabım var arkadaşım diye.
Alo.
Alo merhabalar.
Merhaba.
Kiminle görüşüyorum?
Ben Yağız'ın arkadaşı PUBG'de.
Ha, Yağız'ı. Yağız nasıl bir insan?
İyi bir insan.
<laughs> İyi bir insan. Allah Allah.
Biz öyle anlamadık ama. Telefonunu karıştırıyorduk.
Evet. Biz telefonunu bulduk da şu anda kendisine ulaşamıyorum.
Efendim.
Aa Meral abla.
Hayır ben Meral değilim. Ben şu anda
Kapan telefon.
Meral abla.
efendim.
Ne yapıyorsun?
Ben Meral değilim. Ben dışarıdan biriyim. Yağız diye birisi telefonunu düşürmüş de ben nasıl ulaştıracağım ona?
Kuzey mi? Abla vallahi ya.
Ya şırdan yerken düşürmüş.
Arkadaşlar biz şu anda Yağız'a YouTube videosu çekiyoruz. <laughs> Ve o anda da sizin mesajınızı gördük ve arayalım dedik. Videoyu izlemeyi unutmayın, tamam mı?
İzlemezsek olmaz Meral abla.
Cansın ya, cansın.
Bravo.
O zaman buradan takipçilerimize bir şey söyler misin? İsmin ne?
Like atsınlar, abone olsunlar, çöksün.
Abone abone. Zil.
İsmin ne?
Lan.
İsmin?
Erdem.
Ne?
Erdem.
O zaman Arda hadi bir şey söyle.
Erdem Erdem.
Bir şey söyle takipçilerimize.
Abone olmayı unutmasınlar. Bir 2 milyon yapalım ya şu kanalı.
Canımsın ya.
Bravo.
Hadi kendinize iyi bakın, oldu mu? Kapatıyorum ben.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz.
Hı?
Hadi bay.
Ya arkadaşlar bu ses tonumuzdan dolayı her yerde tanınıyoruz.
Bir Aşkitomu arayalım.
Her yerde tanınıyoruz.
9321.
Evet. Ya gerçekten her yerde.
Bir Aşkitomu arayalım.
Tamam bırak artık aşk kitabı aşk kitabı.
Aşkitom.
Yok yok açmıyor, açmıyor.
Kapatmış bunu, engelledi.
Engelledi bile. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her yer...
Bekleyin.
Aç Yağız gelsin.
Evet.
Kapatıyorum.
Kapat kapat. Vay aşkitom aşkitom. Vay vay aşkitom aşkitom.
Yağız biz masum zannediyorduk arkadaşlar.
Gel bakalım Yağız buraya.
Gel gel. Gel kardeşim.
<laughs> Hayır, hayır, hayır,
İlk Kuzey'le başladı.
Yağız buraya gel, buraya.
hayır.
Buraya gel.
Ne şuradan dikkat.
Gel buraya bakayım.
Gel bakalım şuraya gel.
Aşkitom, aşkitom ne oluyor?
Aşkitom kim?
Ya benim arkadaşım.
Ha?
Niye o zaman aşkitomu yazıyor?
Arkadaşım.
Şarkılar, şiirler söylüyorsun, yolluyorsun.
Ya <laughs> yok ya.
Nameli nameli böyle.
Arkadaşını aradım. Bu arkadaşın kim?
Arkadaşım kaybetti.
Arkadaşın seni engelledi bu arada.
Yağız'cığım. <laughs> Aşkito, aşkito.
Engellesin. Onunla arkadaş değilim ki şu an.
Ben seni çok masum, çok böyle.
O benim sevgilim değil. Arkadaşım.
Yok, ben senin Google aramalarına, YouTube aramalarına girdim.
Ne var?
Ve ben şu anda şoklardayım.
Hele YouTube'da var ya.
Sen bu küçücük bacağınla neler yapıyorsun lan? He?
He.
Bana da böyle diyorum ki Yağız diyorum, saf bir çocuk diyorum ama Yağız çok böyle. Yağız beni ne diye kaydettin sen telefonuna?
Meral abla.
Meral abla diye.
Niye Meral abla?
Ben senin neyinim?
Meral teyze diye kaydetsin.
Yengenim.
O değil de biz niye böyle duruyoruz birbirimize sarılmışız?
<laughs> Kapanış yapacağız.
Milli takım kadrosu.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Bu seriyi çok sevdiğinizi biliyorduk ve <laughs> biz de Yağız'ın telefonunu karıştıralım diye.
Yerinde durmuyor ya sabahtan beri.
O değil. Kuzey sabahtan beri yerinde durmuyor.
Şöyle yapıyor arkadaşlar böyle.
Ali abimiz diyor ki kamera git diyor. Kuzey öne öne geliyor.
Tam kameraya gideyim arkadaşlar.
Hayır bak, hayır.
Bakın yüzüm bembeyaz oldu.
Kuzey gel buraya.
Arkadaşlar bir sorum daha olacak.
Evet.
Yaz videolarda olsun mu?
Olsun ya.
Yaz.
Yorumlara yazın.
<laughs>
Yaz üzgün.
Üzülme. Üzülme Yağız.
Ağlama Yaz.
Olacaksın sen yengecim.
Yeter be anam herkese isyan ettim.
Olacaksın sen yengecim.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Sonuna geldik.
Lay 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 lay.
İnşallah videomuzda eğlenmişsinizdir.
Hadi. Kapanışta lay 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 lay.
Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Mutlu kalın.
Lay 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 lay.